Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi FIFA Mobile'de kadromuzu kurmuştuk. Ama siz benden gameplay'ler de istediniz. Ben de kendim gireyim gameplaylerde kendimi ısıtayım dedim. Ama 4-2-4 dizilişinin benim oyun tarzıma yatkın olmadığını gördüm arkadaşlar. Bana göre değil, pek fazla sevemiyorum. Pek fazla oynatmaya sıcak bakmıyorum. O yüzden bugün kadromuzu değiştireceğiz. Kadromuzdan bir oyuncuyu sileceğiz. Kadromuza yeni bir oyuncu ekleyeceğiz. Taktiğimizi değiştireceğiz. Bambaşka bir sisteme geçeceğiz diyebilirim arkadaşlar. 4-2-4 oynuyoruz. Kadromuzda ileri hatta Vini, Papin, Nketiah, Rodrigo oynuyor. Bellingham, Goretzka ile destek veriyoruz onlara. Hernandez, Badiashile, Carvalho, Calabria ve Donnarumma var. Şimdi arkadaşlar önce diziliş değiştireceğiz. Ben dizilişimi 4-3-3 yapmak istiyorum. Yani Rolanti ya da atak olabilir. Atak benim için daha iyi. Ben 4-3-3 atak seçiyorum abi, tamam mı? Şimdi Nketiah'ı burada tam kendisi geçmiş oraya. Orası OS bölgesi. Burada Nketiah'ı değiştireceğim. Kesinlikle, çünkü Nketiah'ı beğenmedim. Sevmiyorum. Satmayı planlıyorum. Oraya bir tane OS çekeceğim arkadaşlar. Adam akıllı. Böyle bunlar şeyi yokmuş. Böyle baksak gene yok. Peki böyle kalsınlar o zaman. Burada Nketiah'ı satışa çıkaracağız. Onun yerine de oraya bir merkez ofansif orta saha çekeceğiz. Oyunculardan bir tanesine bu şeyi verelim. Mesela Makele satılmıyor. Makele çalıştır diyelim. Antrenman pardon, özür dilerim. Tam tersi. Burada dur. İlk 11. Bunu değiştir diyelim abi. Değiştirdik mesela bunu kimle? 106 Mkhitaryan varmış mesela. Hiç yoktan iyidir. Mkhitaryan'ı koyduk, değiştir dedik abi. Onun dışında şeyi Nketiah oyuncular. Nerede abi Nketiah? Burada. Çalıştır, antrenman seviyesini aktar. Mkhitaryan'a yok, Barella'ya mı aktardık? Özür dilerim. Mkhitaryan'a bunu aktaralım abi. Mkhitaryan'ı koyduk. Tamam, Mkhitaryan 110'a çıktı. Şimdi gidip Barella'yı satacağım abi. Bak böyle bile bu kadro daha iyi. Ama daha iyi oyuncu alacağım. Pazar satılan oyuncu var. Emirlerim, jetonları al. Oyuncularım burada. Nerede lan bu? Nerede bu? Goretzka o da değil. Nketiah 11 milyonmuş. Defol git takımdan. Senden gerçekten nefret ediyorum. Sen adam değilsin. Lan bir iki maç yaptım öyle kendi kendime takılayım dedim. Abi bir insan bu kadar mı iğrenç olur? İğrenç üstü iğrenç. Bunu sattık, tamam mı? Bunu aldık abi. Onun üzerine oyuncağım dedik. Satılabilir kadroya koymadığımız oyuncağı var mı? Burada Mkhitaryan satılmıyormuş zaten. Böyle Meret satılıyormuş. 588. Bunları bir satalım abi. Şu satılabilirleri satacağım. Ona göre alabildiğim derecede yüksek oyuncu almayı planlıyorum. De Bruyne aç abi. De Bruyne de satalım abi. Alan olur belki. Onun dışında şöyle inelim. Delight. Burada Delight satın alan var mı? Koyalım abi Delight'ı da. Onun dışında başka aşağı indiğimizde 107'lik Barella. Bunu Barella'yı tekrar satışa çıkarıyorum. Onun dışında Goretzka, Badiashile satılabilir oyunculardan Mahrez şu bu var. Bunlar şu an kırmızı yanmıyor. Yani bu oyuncuların isteği yok. Emirlerim 2. Bunlar satıldı. Tüm jetonları al dedik. 3 milyon daha. 23 milyon jetonumuz oldu. O zaman ne yapıyoruz? Öner. Önce 111'liklere bakacağız. Düşmüş mü? Şöyle 111 buraya. Buraya da 111. O arama dedik.
Pazar değeri abi 70, 70, 70, 100. 72 falan geç. 11'liklerde bizim işimiz yok. 110'luk oyuncu alacağız. Ara dedik abi. 110 dedik. Arama dedik. Pazar değeri. Tamam. Şunu aldık. Buraya pozisyon olsa da yapabilirim ama bakayım. George Best var abi. 110'luk George Best bak. Şöyle pozisyon. Aldık pozisyona. Ofansif orta saha. Ara dedik. Kimler var? Best var. Elliot var. Fekir var. Govu var. Üzerine de Riquelme var. Laudrup var. Riquelme pahalıymış. Kaka da pahalı. Abi George Best burada en alınası. Özelliklerine bir bakabilir miyim George Best? 131, 138, 136, 145, 84, 101. Geldi 130'larda. 130, 134, 135, 144, 67, 76. Bu 5'e 4'müş bunun ayakları. Bunun 5'e 5. O zaman George Best alınır abi. Satın al dedik 19 milyona. George Best vatana millete hayırlı uğurlu olsun abi. Emirlerim, takip listem, emirlerim, satın. Ver artık lan oyuncumu. Heh. Oyuncuyu aldık abi. 110'luk bir oyuncu aldık. Güzel. Şimdi geldik. Oyun planı. Mkhitaryan çalıştır. Antrenman seviyesini aktar. George Best'e bas. George Best reisim 114'e çıktı abi. Geri diyelim. Bunu aldık. Değiştir abi. Buraya da George Best'i alalım. Şöyle değiştir dedik. Güzel oldu. 129 geniz. Şurada öğeler var. Öğelerden basalım. Ne var burada basacak öğe? Şu var. Uzaktan şu. Baba şunu 400 bin yaptık. 12, 13, 14'e çıkardık. Bunu 16'ya kadar çıkarabiliriz. Şöyle son paramızda bastık mı abi buna? Bastık. Geri diyelim. Var mı şu an basılabilir oyuncu? 0 diyor oğlum. Ama o yükseltiyormuş. Neyse ilk 11'e geldik. Hah baba kim yükseldi? Rodrigo ile Calabria. He tamam. Şöyle baktığımızda kimyası da uyuyor takıma. George Best kendisi de uyuyor. Harika oldu abi. Gerçekten Nketiah'ta delirmiştim ya. Kafayı yemiştim. Ama şimdi tatlı minnoş muhteşem bir kadro oluşturduk. Şöyle görevleri tamamlamışız. Görevleri de alalım abi. Geri diyelim. Şu şekilde değiştireni de alalım. Bunu da geri diyelim. Ana ekran. Şu saatten sonra şu kadroya yapacağım şeyler arkadaşlar ne? En başta ilk işim olarak hatta şey de yapalım bak. Bu takıma biraz para kasalım. Takımım çalış aslında ama yok. Takas yapacaktım. Hernandez'i yerinde oynatacaktım da Hernandez'in yerine kadroda benim bildiğiniz gibi oyunculardan burada Robertson var arkadaşlar. 110'luk bir Robertson. Ama bundan iki tane yapıp takas yapacağım. Nasıl takas yapacağım? Acaba burada şeyi tamamladık mı? Nerede? EPL'de. 187 var bizde. Bunu 400 yapınca Trippier'de alıp iki tane şey yapacağım. İki tane 110'luk oyuncuyu alıp buraya koyacağım. O yüzden Hernandez'i şu an satışa koyamayacağım. Ama genel olarak kadromuz şimdilik iyi oldu. Şu an sadece etkinlik kasmamız, para kasmamız gerekiyor. Pazara oyuncu salmamız gerekiyor.
Burada mesela 22 milyon Papin var. Hernandez de burada. Zaten şu an satışı yokmuş. Bellingham'ın satışı varmış. 22 milyon Bellingham'ı satıp aynı derecede oyuncu alabilir miyim? Burada bunlar satılır mı acaba yavaş yavaş diye düşünmeden de edemiyorum. Bunlar hiçbirinin alıcısı yok. Bunları takasta kullanabilir miyim abi ya? Hani TOTS 106 takasında hızlı ekle bir tane var. TOTS takasında yok. 106'lık oyuncu yok. Kahraman serüveninde 106 artı oyuncu için hiç oyuncumuz yok. UCL 22-23'te 103 artı da 7 tane mi olmuş? Abi bir türlü şey olmuyor ya. Bak bunda 4 tane var. Hep kıl payı kaçırıyoruz. Ya, hep kıl payı kaçırıyoruz. Burada 108'likte 106 107 bak 5 tane oyuncumuz var. 108'lik oyuncu veriyor burada. 109'lukta burada hiç oyuncumuz yok. Oyuncuları bir türlü kullanamıyoruz ya. Burada üst düzey ikonlar var. UCL puanı olarak kullanacağız artık. Yani TOS ikon fişi. TOS 60 bilet puanı. Bunu takas mı yapacağız? Böyle TOS. Aa, bak bunu ilk defa görüyorum ha. Bunları alalım TOS ikon fişlerini. Bunlar bize lazım olur. Ama hepsini bir alamıyoruz. Bunları biz tek tek mi alacağız? Önemli bir şey midir lan bu TOS? Buna da bakacağım. Devam diyelim. Takas. Oha 50'sini ben böyle mi yapacağım lan şimdi? Bu ne anasını satayım? Bunun hızlandırılmış hali yok mu abi? Hızlandırılmış hali yok mu bunun abi? Böyle bir şey var mı lan? Oho, işimiz gücümüz yok. Bunlara tıklayacağız. Olur. Tıklayak. Tamam, 37 kaldı abi. Benim şu an acilen para kasmam lazım arkadaşlar. Acilen para yapmam lazım. Çünkü Calabria'yı falan değiştirmem lazım. Kadroyu artık 130 gene çıkarmam lazım. Takas. Devam et. Tamam. 28. Artık bitirir misiniz şunu? Ve sonunda bitirdim arkadaşlar. Hepsine basa basa. Bu TOTS sezon takımına bakalım. Bu ikon fişi burada mı lazımdı? 96 oldu elimizde. Bunu böyle yaptığımızda ha elle açabiliyoruz. He, bundan dolayı. Peki Maldini için mi açsak? Bunlara zaten 900 falan lazım arkadaşlar. Bunları bekletemeyiz. Bir tane açalım. Belki sürpriz bir oyuncu gelir burada. Bir sürü şey var. İnanmıyorum da geleceğine. Bir umuttur yaşamak. Evet. Evet. Umudumuz tükendi. Bunu da açamadık. Bu da boşa gitti. 46 saniye kalmış elimizde. Burada bunlar çok pahalı şeyler. Baksana 20 tanesi bile 1000 FIFA points. 4 tane daha bulursak tekrar açmayı planlıyoruz. Belki buradan Maldini falan çıkarırız. Elimize kolumuza sağlık. Son yaptıklarımız bunlar. Takımımızı artık tamamen değiştirmiş olduk. Bu takımdan ilerlemeye gideceğiz. Tavsiyelerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.